Üçü de yabancı, hepsi Türkçe konuşup anlaşıyor.
Duvarlar bak. Nasıl yaptı? Dümdüz çizgiler bak.
Yaşa be Zubi.
Dümdüz yaptı.
Çok güzel yaptı be duvar sen.
Bak. Bak duvar bak. Bak.
Vay be vay yaşa.
Gördün mü? He.
Kapıyı da yaptı. Vay be bu Zubi. Bu kapı çok düşüktür be.
Çizgi film gibi.
Nerede başı koydu sen?
iki yüz otuz aldı yukarıda.
Yok be, getir proje. Proje getir.
Ben
İngilizce klavye gibi konuşuyor.
getir. iki yüz otuz aldı yukarıdan. Tamam ben, ben ne bileyim ne kadar oluyor.
Nasıl aldı? iki yüz otuz değil bu. Bu yüz otuzdur.
iki yüz otuz. Bak.
Getir bana.
Bak. Bu nedir?
Oh vay be Zubi.
Ha.
Sen ters okumuş bunu.
İşi efsane yapıp yanlış yapınca Zubi. Suç sende, sen adama kağıdı ters vermişsin.
Be. Sen bana böyle verdi, bu, bu, böyle böyle vereceksin.
O suç, suç işi çıkarma.
Bakayım.
Aşağıda iki yüz otuz bırakacaktı, sen yukarıda o iki yüz otuz bıraktı be Zubi.
Ha. Böyle ki anladım.
Sen proje ters okudu.
Ben ne bileyim.
Şimdi,
Bu, bu ne kadar gelir dedik.
şimdi burada kim geçecek be?
Usta bu proje ha, benim proje kafa gitti.
Sen kafa döndü ki proje döküm.
Ben böyle okudum bunu. Sen Sen okudun, sen usta dedin.
Yani, yani şimdi senin bu akıl hiç kesmedi, bu kapıda adam nasıl geçecek?
Ben usta. Biraz biraz e, bu